Takım mücadelesi var. Bu çok önemli. Bir bayrak yarışı var. Yani e, düşünün bir dört yüz metrede bayrakta bayrağı devralıyor. O öbür sporcuya veriyor ve bir takım mücadelesi var. Burada yarın tabii elli dört kilogramda e, sporcumuz Mehmet Topçakan açılış maçını yapacak Milano Thunders'a karşı. Daha sonra bayrağı e, hemen e, benim sporcu Şafik Çito'ya devredecek. Onur Şipal yetmiş üç kiloda. Arkasından Önder Özgöl seksen beş kiloda ve ağırda Muhammed Arjo'yu. Tabii ki Ataköy'de Ahmet Çubert Spor Kompleksi'nde gerçekten çok önemli bir sınav vereceğiz. Neden? Sahamızda ilk defa mücadele ediyoruz. Moskova'da ilk maçımızda e, bir puan aldık, ciddi bir puan aldık. Burada da e, aslında üç puan almayı hedefliyoruz. Ama tabii bu üç puan alırken puan da vermemeyi hedefliyoruz. Çünkü bizim grubumuzda bütün takımlar birbirine eşit puan aldı. Çünkü Paris şu anda bir puanı var, bizim bir puanımız var. Milano'nun bir puanı var, şey üç puanı var, Moskova'nın üç puanı var. Biz buradan üç puanı alır puan vermezsek Moskova'da e, deplasmanda e, Paris'te oynuyor. Muhtemelen onlar da bir puan alacaklar. Biz bu anda liderlik konumuna gelebiliriz. Akabinde zaten e, on Aralık günü yine Ahmet Cömert Spor Kompleksi'nde Paris United'ı karşı, karşılayacağız ve Paris United'da mücadele edeceğiz. Başka bir takımla bizim ekibimiz ise biliyorsunuz bizim takımımızda on beş tane sporcu var. Her hafta değişik sporcular çıkıyor. Ve akabinde on yedi Aralık'ta biz bu sefer deplasmana Paris United'a gideceğiz. Ve ilk e, on ikilik maçın ilk dördünü kapatacağız. Ve akabinde Ocak ayında tekrar sezon başlayacak.
Valla size sorulacak çok soru var aslında ama sizden e, kısaca şunu alayım. E, arkadaşlarımız e, profesyonel yeni geçiyorlar. Bunun heyecanı var mıydı onlarda?
Aslında burada bir şey var. Profesyonele geçmiyorlar aslında. E, profesyonel bir ara, amatöre yine devam edecekler. Ama far, şöyle düşünün. E, bunlar e, bir sezon için üç ay beş ay farklı bir kulvarda mücadele edecekler. Ama tekrar yine amatör olimpik boksun içinde olacaklar. Bu aslında boksun bir miladi bir devrimidir. Dünya boksunda artık ben bahsettim.
Sormamdaki amaç oydu zaten.
Evet, e, söylemiştim. Tek amatör şampiyon, tek profesyonel dünya şampiyonu olacak bundan sonra.
İnşallah biz de sizin e, bu hedeflerinize kilitleniyoruz ve başarınızın devamını diliyoruz.
Ben de size çok teşekkür ediyorum desteklerinizden dolayı.
Kiğılı.
Çığla'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam edecek.
Atatürk Eserleri nokta com Büyük Önder'in aziz hatırasını yeni nesillere taşımaya devam ediyor. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı ve on Kasım Atatürk'ü anma günü anısına sizlere eşsiz ve anlamlı bir hediye seti hazırladık. İşte her biri Büyük Önder Atatürk'ü hatırlatan dokuz muhteşem eser. bir. Atatürk'ün Türk milletine armağan ettiği büyük nutku sizler için seslendirildi ve Atatürk'ün en güzel görüntüleriyle D V D ortamına aktarıldı. sekiz D V D'den oluşan dev eser. iki.
Atatürk'ün büyük nutku profesyonel seslendirme sanatçıları tarafından seslendirildi. üç. Atatürk'ün en güzel resimlerinin ve sözlerinin süslediği iki bin on bir Atatürk Ajandası. Kaliteli cilt, lüks kağıt. Toplam dört yüz sayfadan oluşan eşsiz bir eser. dört. Her sayfasında Atatürk'ün posteri ve bir sözünün yer aldığı iki bin on bir Atatürk Duvar Takvimi. beş. Yıl boyunca masanızın en güzel yerinde yer alacak iki bin on bir Atatürk Masa Takvimi. altı. Atatürk imzalı sticker. yedi. Yakanızda gururla taşıyacağınız paslanmaz pirinçten hazırlanmış Atatürk rozeti. sekiz. Özel ambalajında Atatürk'ün Cumhuriyet fazilettir sözünün yer aldığı Atatürk kalemi. dokuz. Özel kutusunda paslanmaz pirinçten hazırlanmış Atatürk imzalı anahtarlık. Büyük Önder'in aziz hatırasını gelecek nesillere taşımak için dokuz muhteşem eserden oluşan bu hediye seti yetmiş beş lira değil, sadece yirmi dokuz lira. Hem de adrese teslim ve teslimatta ödeme kolaylığıyla. Bizi hemen arayın. sıfır iki yüz on iki altı yüz yetmiş dört altmış altmış bir atatürk eserleri nokta com.
Reklamlarınız için erişim bilgilerimiz, telefon numaralarımız sıfır iki yüz on iki altı yüz on altı on iki on iki, sıfır iki yüz on iki altı yüz on altı doksan sekiz sıfır beş, faks numaramız sıfır iki yüz on iki dört yüz doksan yedi kırk dört otuz üç, mail adresimiz reklam et tekrumelitv nokta com, İnternet adresimiz w w w nokta tekrumelitv nokta com.
Kiğılı.
Kiğılı'nın sunduğu Mehmet Çelik'le Spor Penceresi devam ediyor.
Evet, tabii spor içerisinden gelen liderler diyoruz. Birol Topuz, e, tabii Türkiye'de e, kickbox dendiği zaman hiç mağlup olmayan ve dünyada ağır kickbox'ta ilk şampiyonlarımızdan. Birol Topuz böyle bir organizasyonun başında olması, ben Saadettin Bey'i de kutluyorum, Saran e, Holding'i. Açık ve net söylemek istiyoruz çünkü boksa önemli katkıları var. Bu organizasyonda gerek teknik adamlar, gerek hakemlerimiz, gerek sporcularımız, hatta en çok faydalanacak olan boks sporuna gönül veren boks sevdaları. Yolunuz açık olsun. Ee, tabii ben Antalya'da olacağım için ekibimiz orada olacak. Ee, gerçekten e, Ahmet Cömert'e yakışan ruhu e, şad olsun, mekanı cennet olsun. Ee, Sayın Ahmet Cömert'i saygı ve minnetle bir kez daha anıyoruz. Evet, Spor Meydanı gazetesinde gururla her zaman bahsediyoruz. Nedenine gelince Türkiye'mizin bütün spor branşlarına cani haktan, yürekten ve hiçbir e, etik değere sıkıntı yaratmadan hizmet veren E, spor meydanı ve şu an Erzurum'da bulunan Ömer Altay o kadar güzel bir araştırma yapmış ki işte Türk kadının aktif spora yaklaşımı. Bu yazı dizisini Spor Meydanı gazetesinden e, mutlaka ve mutlaka şurayı e, görüntülersen Ee, sevgili e, kardeşim, evet, Türk kadının aktif spora yaklaşımı. Ben buradan Yazı İşleri Müdürü Muzaffer Batumlu ekranları başında şu an bizi seyrediyor. Tüm Batumlu ailesine de iyi akşamlar diliyorum. Evet, Türk bayanının, Türk kadınının gücü mü? E, bu breveler rastgele burada değil. Örneğin e, boksta solumda Gülsüm Tatar. Dünya şampiyonumuz Nevin Yanıt yüz metre engelli biliyorsunuz. E, çok değerli bir e, atletizm e, fatihimiz, dünya şampiyonu, Avrupa şampiyonumuz. Nurcan Taylan biliyorsunuz Antalya'da üç tane altın madalya getirerek adeta rekorlar kırdı. Halter'de tabii Ebelegesse, e, onu e, unutmak mümkün mü? Son zamanlarda atletizmin zirvesinde tabii Alemitu Bekele. Bayanların başarısı Türkiye'de o kadar çok ki. Ben e, bu güzel görüntüleri Tek Rumeli T V ekranlarından Sayın Başarılı Atletizm Federasyonu Mehmet Terzi neler yapmadı ki? Tam beş yılda Nevin Yanıt'ın Mersin'den e, hayallerini tüm dünyaya çok umutsuz kaldığı günlerde Fenerbahçe camiasının tabi burada Cüneyt Hoca'yı da asla unutmamak lazım. Hepsini kutluyoruz. Bugün gelinen noktada Sayın Mehmet Terzi'nin kurmaylarının büyük başarısı var, büyük hakkı var. Efendim stüdyoda önemli konuklarımız var. Uzun yıllar Türk futbolunda antrenörlük yapmış Orhan Hoca'yı bir tanıyalım. Bakalım Bakırköy Gençlik Sporu adına. Öncelikle Orhan Hocam kendinizi bir tanıtın, tekrar hoş geldiniz. Kısa çalışmalar hakkında bir bilgi verin. Sonra da sporcularımızı tanıyalım. Onların da hakem hocalarımıza soruları vardır mutlaka. Hatta sizin de varsa onu da alalım. Buyurun efendim.
Sayın Mehmet Çelik, Tek Rumeli T V'ye ve ekibinize başarılar diliyoruz ve bu fırsatı verdiğiniz için tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Yıllardan beri erkek ve bayan futbolunun içindeyim. Türkiye'de Bayanlar Ligi'ni kuran ilk dört takımdan birisi ve dört kişiden birisi biziz. Ama burada yapmak istediklerimiz çok değişik. Burada Bakırköy Gençlik Spor Kulübü olarak önce kulüp başkanımız Sayın Sami Kaya'ya ve bu arada Yeni Bosna Teknik Direktörü olan Sayın Adnan Toras'a ve Bakırköy'de bize yardımcı olan Sayın İbrahim Mamat'a buradan Tek Rumeli T V kanalıyla hepsine çok çok teşekkür ederiz. Bakırköy Gençlik Spor Kulübü neler yapacak? Bakırköy Gençlik Spor Kulübü kesinlikle Türk sporuna, Türk futboluna, yüzmesine, atletizmine çok değişik sporcular kazandıracak. Bu arada tek umudumuz beş Aralık'ta başlayacak Türkiye Bayanlar Bölgesel Ligi'nde Bakırköy'ü ve İstanbul'u en iyi şekilde temsil edip Türkiye birinci Bayanlar Ligi'ne çıkabilmektir. Bu arada sizlere tekrar teşekkür ediyorum bayan futboluna verdiğiniz önem için ama bütün güvencimiz, taraftarımız ve sporcu kardeşlerimiz.
Sağ olun hocam. Sizin gibi beyefendi, duruşu düzgün teknik adamlar son zamanlarda aranıyor. Kolay gelsin. Biz de her zaman e, tabii yanınızda olacağız. Peki e, hocalarımıza özellikle Sayın Ulu Yılmaz ve Oka sorunuz var mı bir teknik adam olarak?
Hocam biz yıllardan beri bayan ve erkek futbolunun içindeyiz. Bilhassa bayan hakemlerden ilk yıllarda bayağı zorluklar çektik. Ama şimdi çok gururluyuz. Neden? Bayanlar maçlarında. Sadece şunu sormak istiyorum. Gerçekten bir bayan futbol takım maçını idare ederken Mehmet Hocam da sordu.
Ayrı bir havada mı oluyorsunuz? Yoksa bayanları pek önemsemiyor musunuz? Çünkü bakın bayan maçlarındaki istatistiklere baktığımız zaman bayan hakemlere çok itirazlar oluyor. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Evet. Biz notlarımızı alalım. Ee, hemen e, sizi tanıyalım. Ee, değerli arkadaşlarımız var bayan futboluna emek veren. Siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ediyorum. Ben Züleyha Öztürk, e, beden eğitimi öğretmenliği yapıyorum. Ayrıca futbolu çok sevdiğim için e, devam ediyorum. Hocam, e, Orhan Hocam sayesinde tekrardan futbola başlama fırsatı buldum. Daha önce e, yedi yıl bir öncesine kadar tekrar Orhan Hocam'la birlikteydim. E, Bakırköy Gençlik e, Spor Kulübü adına güzel şeyler yapmayı istiyoruz. E, elimizde olan fırsatları değerlendirmek istiyoruz. E, benim sorum e, milli takım müsabakaları ve yabancı bir takımla müsabaka yaptığımız zaman kavgalar oluyor. Şimdi burada e, bayan hakemlerimiz böyle bir müsabakada hakemlik yaptığı zaman nasıl bir tepki verir? Kendi ülkesini mi korur yoksa e, yabancı yani eşitler normal e, kararları mı sergiler?
Evet, teşekkür ederiz değerli hocam, değerli bayan futbolcusu arkadaşımız. Sizi tanıyalım. Buyurun efendim.
Ee, Ben Berivan Özbey, bin dokuz yüz doksan dört doğumluyum. Buradan herkese teşekkür ediyorum, başta Orhan Hocam olmak üzere. Ee, ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Biz şimdi Antalya deplasmanına gittiğimiz zaman e, üzücü bir olayla karşılaştık. E, ceza sahası, e, to- top gole giderken ceza sahası içinden e, de, defanstaki bir arkadaşımız eliyle çıkardı. Yan hakem hakeme itiraz etmesine rağmen hakem buna itiraz etmedi. Bu sizce doğru mudur?
Evet. Ee, soru anlaşıldı herhalde. Sayın Ulu Yılmaz, Sayın Ok. Ee, bayağı sorular geliyor.
Not alıyoruz sorularınızı.
Ee, peki bu arada nasıl gidiyor? Şimdi interaktif bir hale geldik. Sıcak bir ortam var. Ee, güzel de sorular geliyor. Bayağı da mail var. Onlara da geliriz ama e, bu canlı sorular çok çok önemli. Nasıl gidiyor program?
Gayet güzel.
Evet, bakalım cevaplar nasıl olacak. Evet, e, siz tanıyalım takım kaptanı olarak.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle. Ee, Ben Lalezar Valiyeva, e, Bakırköy Gençlik Spor Bayan Futbol Takımı'nda e, kaptanlık görevini üstlendim bu seneden itibaren. E, Tabii ki ben de Züleyha Hocam gibi e, meslektaşım, ayrıca Orhan Hocam meslektaşım, e, Ertuğrul Gazi İlköğretim Okulu'nda öğretmenlik yapıyorum. E, Bu arada e, UEFA B antrenörlük diplomaya da sahip bir insanımdır.
Mükemmel, evet.
Evet, Türkiye'de e, ilk bayan futbolcularından, ilk transferlerinden birisi sayılıyorum ve kurucularından birisi diyebilirim. E, benim e, şöyle bir e, yaklaşımım olacaktır. E, Türkiye'de bayan futbolu e, doksan dört senesinde kurulduğuna rağmen halen emekleme devresinde yaşıyor. E, isterdik ki tabii ümitliyiz. E, Türkiye Futbol Federasyonumuz e, bu bayan futboluna birinci, ikinci lig veya bölgesel ligimize şu anda e, E, büyük bir yardımını, yani faydası doku, dokunuyor ama e, daha iyi bir sponsorlar bulup da.